Diyor ki Rabbimiz اَوَلَمْ يَرَوْا اِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ. Üstlerinde olan kuşları görmüyorlar mı? Üstlerinde olan kuşları görmüyorlar mı? Saffatin ve yakbidin. Saf saf, sıra sıra dizilmiş ve kanat açıp kapatmak suretiyle uçan kuşları görmüyorlar mı? مَا يُمْسِكُهُنَّ اِلَّا الرَّحْمَنُ. Onları o hava boşluğunda, o gökyüzünde Rahman'dan başkası tutmuyor. Yani biz kuşlar uçuyorlar diyoruz. Doğru, kuşlar uçuyorlar. Ama Kur'an daha dikkatimizi farklı bir noktaya çekiyor. Kuşlar uçuyor ama Allah onları gök boşluğunda tuttuğu için, Rahman onları gök boşluğunda tuttuğu için kuşlar uçabiliyorlar. İnnehu bikulli şeyin basir. Şüphesiz ki o, yani alemlerin Rabbi olan Allah her şeyi görendir, basir olandır. Şimdi kardeşlerim, burada şu soruyu bizim kendimize sormamız lazım. Allah insanoğlunun dikkatini kuşlara çekiyor ve tepelerinde dizi dizi uçan kuşları görmeyen, bunlara dikkat etmeyen, bunları o gök boşluğunda Rahman'ın tuttuğunun farkında olmayan insanları da kınıyor aynı zamanda. Yani burada aslında bir soru var ama bu soru baktınız mı bakmadınız mı gibi bir soru değil. Bu istifham-ı inkari. Yani Allah inkar ediyor. Niye bakmıyorsunuz? Niye görmüyorsunuz? Niye dikkat etmiyorsunuz? Niye Allah'ın kudretini, Allah'ın yaratmasındaki o inceliği kuşlara bakıp fark etmiyorsunuz? Aslında Allah Azze ve Celle bu soruyu soruyor ve inkar ediyor. Bu aynı zamanda bizim için de geçerli bir şey. Şimdi kardeşlerim, gökyüzünde uçan kuşlar, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde de buna dikkat çekiyor. Yani mesela bir yerde örnek veriyorum, işte Nur suresinde buyuruyor ki Allah Azze ve Celle, Elem tera ennallaha yusebbihu lehu men fis semavati vel ardi ve't-tayru saffatin. Yani sen görmüyor musun? Göklerde ve yerde olan her şey Allah'ı tesbih ediyor ve dizi dizi uçan kuşlar da Allah'ı tesbih ediyorlar. Dizi dizi uçan kuşlar da Allah'ı tesbih ediyorlar. Yani Allah'ı eksikliklerden tenzih ediyorlar. E şimdi insan aklına muhtemelen şöyle bir soru gelecek. Yani tamam, kuş da Allah'ı tesbih ediyor, dağ da Allah'ı tesbih ediyor, taş da Allah'ı tesbih ediyor da nasıl tesbih ediyorlar? Kullun kad alime salatahu ve tesbihahu. O varlıklardan her biri, göklerde ve yerde var olan varlıklardan her biri Allah'ı nasıl tesbih edeceğini ve Allah'a nasıl kulluk edeceğini, ibadet edeceğini onlar bilmiştir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani her varlığın kendine ait bir dili vardır ve her varlık kendi dilinde Allah'ı tesbih etmekte, kendi dilinde Allah'ı yüceltmektedir. Bunlardan biri de bunlardan biri de kuşlardır. Şimdi soru şu: biz ara sıra böyle başımızı kaldırıp kuşlara baktığımız zaman vay be subhanallah, Allah bunları ne güzel yaratmış.
Bunları göğün boşluğunda tutan Rahman'dan başkası değildir. Rahman olan Allah'ı bu kuşlar şu anda kanat çırpıyorlar ama bir taraftan da Allah'ı tesbih ediyor, bir taraftan da kendi dillerince Allah'a namaz kılıyorlar. Allah'ı yüceltiyorlar diyor muyuz, demiyor muyuz? Çünkü Allah Azze ve Celle bizim ona olan imanımızı kainatta yaratmış olduğu bu delillerle besliyor. Yani ben diyelim ki Allah'a iman ettim. Allah'a teslim oldum. Mesele bitti mi? Mesele bitmiyor. İkinci bir sorumluluğum var bu defa. O imanı çoğaltmak, o imanı arttırmak, o hidayeti güçlendirmek, Allah'la aramdaki bağları çoğaltmak, Allah'la aramda var olan bağları güçlü hale getirmek. İkinci sorumluluğum bu. Çünkü hayat bir imtihandır. İkinci derste anlattığımız gibi her an imtihan oluyoruz. İmanımızdan sınanıyoruz, ahlakımızdan sınanıyoruz. İşte Allah'a Azze ve Celle olan teslimiyetimizden sınanıyoruz. Allah'a verdiğimiz sözlerden sınanıyoruz. Her an Allah Azze ve Celle bizi imtihan ediyor. Bu imtihandan yüzünün akıyla kimler çıkabilir? Kimin Allah'la bağı güçlüyse, kim Allah'a olan imanını ve hidayetini arttırmışsa onlar Allah'ın bu imtihanından, yani dünya hayatından yüzlerinin akıyla çıkarlar. İşte bizim imanımızı arttıracak vesilelerden bir tanesi şeriatsa, vahiyse, Allah'ı anmaksa, bunlardan bir tanesi de Allah'ın yarattığı varlıklara dikkat etmek, bunları düşünmek, bunlar üzerine bakıp bakıp Subhanallah, böyle bir Allah'a kulluk edilmeli, böyle bir Allah sevilmeli, böyle bir Allah'tan korkulmalı. Allah'ım sen ne kadar büyüksün, Ya Rabbi her şey senin karşında küçüktür diyebilmek. İnsan bunu yaptığı zaman bu insanın imanını artırıyor. Fakat eğer insan Allah'ın dikkatimizi çekmiş olduğu bu kevni ayetlerden yüz çevirdiği zaman, hatırlarsanız geçen derslerde de size örnek olarak söylemiştim. Yani Allah Azze ve Celle müşrikleri anlatırken Yusuf suresinin sonunda onlar için diyor ki وَكَأَيٍّ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Göklerde ve yerde nice ayet vardır. Onlar o ayetlere uğrarlar ama ilgisizdirler. Yani yüz çevirip giderler. Hiç umurlarında bile değildir. Gökte kuş uçuyormuş. Taşlar Allah'ın haşyetinden, Allah'a olan saygılarından yuvarlanıyormuş. Bazı taşlar Allah'tan korktuğu için çatlıyormuş, içinden su fışkırıyormuş. Dağlar Allah'ın yarattığı birer varlıklarmış. Allah'ın adıyla yeryüzünde bulutların hareket ettiği gibi hareket ediyormuş falan. Hiç bunlar onların umurlarında değildir. Yüz çevirir giderler. E demiştik insan aklına geliyor. Yani bu şekil olan insanlara ne oluyor peki? Allah'ın ayetlerinden yüz çevirenlere bir ayet sonra Allah diyor ki وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Onlardan birçoğu Allah'a şirk koşmadan Allah'a iman etmez. Demek ki insan kevni ayetler üzerine düşünmediğinde, kevni ayetlerle imanını beslemediğinde bu insanın imanına şirk bulaştırmasına neden oluyor. İnsanın imanını zedeliyor demiştik. Haliyle Allah Azze ve Celle bizim dikkatimizi kuşlara çekiyor. Bakın burada bir tane kuştan bahsetmiyor Allah.
Burada dizi dizi kuşlardan bahsediyor. Yani kuşların hepsinin bir araya geldiği, hep beraber saf saf dizildiği ve hareket ettiği bir andan bahsediyor. Bu ne zaman olur genelde? Kuşlar göç ettikleri zaman olur. Öyle değil mi? Kuşlar göç ettikleri zaman. Size bir ödev olsun, bana da ödev olsun, size de ödev olsun. Eve gittiğiniz zaman oturun, göç yolunda ne oluyor kuşlara? Yani bu dizi dizi uçan kuşlar göç yolunda ne yapıyorlar? Nasıl uçuyorlar? Nasıl yollarını buluyorlar? Nasıl mesela çok ilginç, çok şaşırtıcı bilgilerle karşılaşacaksınız ve her seferinde şunu kendinize hatırlatın. مَا يُمْسِكُهُنَّ اِلَّا الرَّحْمَنُ. Onları orada tutan, onlara yol gösteren, onları o gök boşluğunda onlara bir hayat tayin eden Rahman olan Allah'tan başkası değildir. Misal veriyorum size, bir kuş cinsi. Biliyorsunuz kuşlar kıtadan kıtaya uçuyorlar. Yani bir kıtadan, kıtadan hareket edip başka bir kıtaya gidiyorlar. dört bin kilometre yol gidiyor. dört bin kilometre yol gidiyor. Bu yolculuk üç buçuk gün sürüyor ve aralıksız. Gece, gündüz hiç ara, şey vermeden, uçuşa ara vermeden dört gün boyunca, dört gün boyunca uçuyorlar. Şimdi soru bir. Bunlar o dört gün boyunca akıl yok bunlarda. Yani pusula takılı değil bunlara. Bunlara yol gösteren, rota çizen bir hava, Türk Hava Kurumu gibi bir kurum yok. Yani işte gemilere bir rota çiziliyor, uçaklara bir rota çiziyor, arabalar için karayolları var. Bunlara yol veren bir şey de yok. Bunlar hiç şaşırmadan aynı yere nasıl gidiyorlar? Zamanlarını doldurdukları zaman aynı tarihte tekrar nasıl bir araya geliyorlar? Nasıl havalanıyorlar? Nasıl tekrar buraya buraya dönüyorlar? Bakın, dört bin kilometre yol gidebilmek için bir uçağın ortalama on altı ton yakıta ihtiyacı var. on altı ton yakıta ihtiyacı var. Bir kuş dört bin kilometre yolu gittiğinde yetmiş gramla yüz gram arasında yağ yakıyor sadece. Yani göze bile gelmez. yetmiş gramla yüz gram arasında yağ yakıyor sadece, bu kadar. Ama bir uçak on beş on altı ton yakıt harcamak durumunda ve o yakıt çok yoğunlaşmış bir yakıt biliyorsunuz. Öyle normal arabada kullandığınız yakıt da uçaklarda kullanılan yakıt yakıt değil. Peki nasıl gidiyorlar bunlar? Yani dört bin kilometreye şaşırmadan gidiyorlar. Çünkü Rahman onları gökyüzünde tutarken onların vücutlarına yeryüzündeki manyetik alanları algılayabilecek bir sensör yerleştirmiş. Ama biz bunu gözle görmüyoruz. Yani desen ki bir göster bakalım leyleğin sensörü nerede? Nereden algılıyor bu yeryüzündeki manyetik alanları? Kimse size bir şey gösteremez. Ama Allah onu onların fıtratına kodlamış. Gökyüzünde uçarken yeryüzündeki manyetik alanları, kıtaların birbirinden ayrıştığı noktaları, güzergahları anlayabiliyorlar. Gece olduğu zaman ise aynı bir insan, bir kaptan nasıl ki elinde pusula olmadığında başını kaldırıp gökyüzüne baktığında yıldızlarla yolunu bulabiliyorsa, aynı şekilde bir leylek de, aynı şekilde bir kuş da kafasını kaldırıp yıldızlara baktığı zaman o yıldızlardan yolunu bulup gideceği yere gidiyor. Tekrar aynı yıldızlardan yolunu bulup tekrar bu tarafa bu tarafa gelebiliyor.
Ee, başka bir soru daha sormanız lazım. Yani sen bir insan olarak o yüksekliğe çıkabilir misin? Nefes alabilir misin o yükseklikte? Senin ciğerin onun ciğerinden daha güçlü olması lazım. Yani düz mantıkla baktığın zaman sen bir e, insan olarak o yüksekliğe rahat çıkman lazım. Siz hiç yüzünde maske olan bir leylek gördünüz mü? Mesela jet kullanan pilotlara bakın, o yüksekliğe çıktıkları zaman oksijen maskesi takıyorlar. Çünkü o yükseklikte insanın oksijen alması mümkün değil. Mecbur maskeden yardım almak lazım. Benim cezaevinde bir pilot komşum vardı. Onunla ben En'am suresini tefsir ederken böyle yüksek yerlere çıkmayla ilgili işte oksijen durumu, pilotlar nasıl yapıyorlar, biraz sohbet etmiştik onunla. Yani pilot olabilmek için sadece maske takmanız da yetmiyor. Bir yaş sınırı var. Ciğerlerinizin sağlığı çok önemli. İşte sizin sizi bir şeyden geçiriyorlar. Çok ciddi testlerden geçiriyorlar. Yani böyle hani tosun gibi olmanız lazım. Çok sağlıklı olmanız lazım ki sizi pilot yapsınlar. Yoksa sizi jet pilotu falan da yapmıyorlar. Ama siz hiçbir leyleğin işte maske taktığını, maske taktığını gördünüz mü? Hayır. O belki avuca bile gelmeyecek olan ciğeri Allah öyle bir donanımda yaratmış ki o yüksekliğe çıktığı zaman o yükseklikte oksijen alabiliyor. O yükseklikte zehirlenmeden, o yükseklikte boğulmadan rahat bir şekilde günlerce uçuşunu sağlayabiliyor. Niye? مَا يُمْسِكُهُنَّ اِلَّا الرَّحْمَنُ. Çünkü onları orada tutan Rahmandır. Onları o donanımda yaratan aynı şekilde alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bu benim size verdiğim çok basit bilgiler. Ama bu sizin için bir ödev olsun, gidin. Yani kuşlar dizi dizi dizildiklerinde göç ederken tam olarak neler oluyor bunları görün. Neden dolayı bunları görün? Çünkü bize namazı emreden, bize zekatı emreden, bize haccı emreden Allah aynı zamanda kafamızı kaldırıp gökyüzüne bakmamızı da bize emrediyor. Aynı zamanda kuşlara da dikkat etmemizi bizden istiyor. Aynı zamanda kuşların namazını ve tesbihini fark etmemizi bizden istiyor. Biz bundan yüz çevirdiğimiz zaman Allah muhafaza bizim e, Mekkeli müşriklerden, bu uyarıya muhatap olan toplumlardan bir farkımız kalmayacaktır. Allah Azze ve Celle bizleri, hepimizi onun ayetlerini gören, o ayetlerde Allah'ın kudret delillerini fark eden ve o ayetlerle imanını artıran kullardan eylesin. Rabbim bizi burada topladığında bu meclisi hayır meclisine çevirsin. Bizleri Kur'an'ı okurken rahmetin kendilerini kuşattığı, sekinetin gökyüzünden üstlerine indiği ve meleklerin kendileriyle beraber olduğu bahtiyar kullardan eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri burada taati üzere bir araya topladığı gibi kıyamet gününde de hamd sancağı altında peygamberle beraber bir araya toplasın ve bizi onun mihmandarlığında cennetinde ağırlasın. Allahümme amin. Yeryüzünün doğusunda veya batısında Allah'ın dini için çalışan, Allah'ın dini için çabalayan, Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye mücadele eden kim varsa Rabbim ayaklarını sabit kılsın. Onların mücadelelerini bereketli kılsın. Onların yardımcısı olsun ve onları kafirlerin, zalimlerin, hainlerin şerrinden, tuzağından muhafaza eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.